Merhaba arkadaşlar, mutlu huzurlu bir gün diliyorum herkese. on bir Ocak yeni ayın, yılın ilk yeni ayın gerçekleşeceği güne merhaba dedik. Hemen geçelim on bir Ocak Perşembe günü, bakalım gökyüzü bize neler yolluyor, hangi enerjileri yolluyor. on bir Ocak Perşembe günü ay halen Oğlak Burcu'nda tabii ki, çünkü bugün saat on dört elli yedide bir Oğlak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Diğer bir açımızda Ay Şiron karesinin etkili olduğu gün ilk yarısında sağlık konularına dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Ee, Oğlak Burcu dün de demiştim, diz, eklem ve omurgayı temsil ettiği için özellikle bu kemik bölgeleri, eklem bölgelerini özellikle dikkat etmenizi öneriyorum sağlık konularında. Şiron da kare yaptığı için ayla özellikle bu kemik ve e, eklem bölgelerine dikkat etmenizde özellikle uyarmak istiyorum. Diğer yandan da Ay Uranüs üçgeni etkili olduğu öğlen saatleri ve civarında sürpriz gelişmelere ve yeniliklere açık bir enerji sunuyor bize. on bir Ocak'ta yılın ilk yeni ayı on dört elli yedide Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. yirmi derece Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay Oğlakları, Boğaları, Başakları daha yoğun bir şekilde etkileyecek ve destekleyecek görünüyor. Yeni ay diğer yandan da Koç, Yengeç ve Terazi burçları değişime zorlayacak enerjileri yolluyor. Ee, Oğlak Burcu deyince aklımıza bu yeni ayda iş insanları, kurumlar, sistemler, inşaat sektörü, mühendislik, para ve toprakla ilgili konuları temsil ediyor arkadaşlar. Aslında yeni aylarda yeni başlangıç temsil ederken bu yeni ay daha çok bu sistem değişiklikleri, yapılması gereken konuları gündeme getiriyor. Çünkü Merkür Retrosu'nu gerçekleştirdik. Hem Oğlak'ta hem Yay burcunda bir retro gerçekleşti, yeni bitti. Ve onun sonrasında da bu özellikle yeni ayda yeni başlangıçların ötesinde dediğim gibi yeni çok fazla değişim yapılması konuları gündemimize getiriyor, değişim bize sunuyor bu yeni ay. Çürümüş sistemleri artık yok edeceği bir sürece girdiğimizi gösteriyor bize yeni ay ve yılla girmemizle birlikte. Diğer yandan da iş, finans ve kurumsal hayat, organizasyon işleri gibi e, konularda yeni girişimler yapmak açısından da verimli bir zaman dilimi. Eğer bu işler sektöründe e, çalışıyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer yandan da Venüs-Şiron üçgeni olumlu etkileri maksimum düzeyde deneyimleyeceğimiz bir gündeyiz. Bu olumlu açı özellikle sevgi yolunda şifalanma alma potansiyeline sahibiz. Yani eğer bir ilişkinizde problemler varsa Venüs zaten aşk, ilişki, ikili ilişkiler gezegeni, Şiron'da şifa, astroloji, bununla üçgen yapması ilişkilerimizde, yani bu partnerle olabilir, ilişki yaşadığınız insan olabilir ya da iş arkadaşınız ya da kendi özel sosyal arkadaşınız olabilir. Onunla eğer bazı problemleriniz varsa bugün onu şifalandırmak, yeni, yeni ayın da etkisiyle birlikte e, Şifalanma yolunda adım atabilirsiniz. Deneyimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Deneyebilirsiniz bazı şeyleri. Bu olumlu açı sevgi yoluyla dediğim gibi şifa almayı temsil eder. Sadece insanlarla değil hayvan ve bitkilerle sevgi alışverişi yapma yüksek bir duruma geliyor. Eğer hayvanlar ve çiçekleri seviyorsanız sevin yani lütfen. <laughs> Değil mi? Onlarla sevgi alışverişi bugün tam böyle sevgi pıtırcığı olabiliriz arkadaşlar. Diğer yandan da Ay Neptün altmışın etkili olduğu günün ilerleyen saatlerinde, akşam saatlerinde manevi açıdan güzel bir akış var. Uzlaşma sağlamak için de karşılıklı fedakarlık, alı, özverinin önemli önemini anlayacağımız durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ay ve Neptün altmışlığı akşam saatlerinde manevi açı güzel bir zaman. E, hangi dine inanıyorsanız o konularda dua edebilirsiniz. Dini ritüellerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Neptün'de olduğu için güzel bir enerji var zaten bugün için. Dediğim gibi uzlaşma sağlamak, karşılıklı fedakarlık ve özveriye önem vereceğimiz bir gece saati bize sunuyor gökyüzü arkadaşlar. Evet, bugünlük böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer on bir Ocak Oğlak Burcu'ndaki yeni ay beni nasıl etkiliyor diye soracak olursanız burçları bir önceki videomda bakabilirsiniz. Kanalımda mevcut. on bir Ocak yılın ilk yeni ayı videom var. Burçları tek tek anlattım, ayrıntılar anlattığım bir videom var. İzleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. İnşallah yarın tekrar görüşürüz. Huzurla kalın.